Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugünkü dersimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın on birinci sınıf fizik kitabının birinci ünitesinin e, dördüncü bölüm sorularını, bölüm sonu sorularını çözüyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Doğrusal bir yolda başlangıçta yan yana bulunan K ve L araçlarına ait hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre otuz saniye sonra K ve K ve L araçları arasındaki uzaklık ne olur demiş. Şimdi hız zaman grafiğinin, bakın bu zaman, bu hız. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir arkadaşlar. Yani ne kadar al, yol aldığını verir. Dikkat ederseniz K'nın aldığı yol, K'nın aldığı yol, şöyle yazayım. K için çarpı otuz. Bu da dokuz yüz metre eder. dokuz yüz metre eder. Peki L'nin, bakın otuz ile otuzu çarptık K'da. L'nin aldığı yol ise şurası bakın. Şu arkadaşlar, bu çizdiğim kısmı nasıl buluruz? Önce şuradaki üçgenin alanını buluruz arkadaşlar. Şu üçgenin alanı nasıl buluruz? Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? yirmi çarpı yirmi bölü iki üçgenin alanı artı on bakın. otuzdan yirmiyi çıkarırsanız on. Şurası da yirmi. yirmi çarpı on bu kadar. Bu da ne yapar? on, iki yüz, iki yüz de burası dört yüz. Peki e, K ve L araçları arasındaki uzaklık ne olur? Bir fark aralarındaki uzaklıktır. Dolayısıyla aralarındaki uzaklık beş yüz metredir arkadaşlar. Birisi dokuz yüz metre gitmiş, birisi dört yüz metre gitmiş. Aralarındaki uzaklık beş yüz metredir diyoruz arkadaşlar. Evet. Geçelim ikinci soruya. Evet. Diyor ki arkadaşlar, durmakta olan bir cisim sıfır dört T zaman aralığında ivme zaman grafiği verilmiştir. Cisim T sürede x kadar yer değiştirmiş. Buna göre dört T süresince yaptığı yer değiştirme nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ivme zamanı hız zamana çevirelim ki grafiğin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecek biliyorsunuz. Ona göre yapalım. Hemen bir tane şey yapalım. Hemen bir tane hop şöyle zor oluyor. Evet şöyle ve şöyle. Şimdi T kadar sürede ivmesi A'ymış. Zaten ne diyorsunuz arkadaşlar? Burası A çarpı verir. Demek ki burada hız değişimi A çarpı T kadarmış. Kalemin rengini değiştireyim. Şurada şöyle hop burada şuraya kadar A çarpı T olsun yani hız değişimi. Atıyorum burada V olsun. Yani V A çarpı T olsun yani. A çarpı T buradaki gibi. Sonra ivmesi sıfır. İvmesi sıfırsa arkadaşlar, yani burası T kadar süre. İvme sıfırsa hız değişimi olmamış. Yani aynı hızla yoluna devam etmiş. Aynı hızla yoluna devam etmiş. Sonra sonra eksi yönde ivmelenmiş. Bakın şu alan nasıl bulunur? Şu alan. Şu alan eksi A çarpı T'dir değil mi? üç T'den iki T'yi çıkarırsanız bir T'dir. Burada eksi A. Eksi A çarpı T ne demek? Yani yavaşlayacak arkadaşlar. Burada eksi ivmelenecek. Yani eksi ivmenin negatif olması yavaşladığını gösterir. Yavaşladığını gösterir. Tekrardan yavaşlamış. Sonra eksi A'dan iki A'ya çıkmış. Bakın eksi A'dan iki A'ya çıkmış. Ne demek bu? Ne demek bu arkadaşlar? Şimdi Burada A çarpı T'de V'ye kadar çıktıysa sonra şimdi eksi A'dan iki A'ya çıkmış. Demek ki burası, burası arkadaşlar şöyle dört T'ye kadar geçen sürede burası olması lazım. Neden üç V olması lazım arkadaşlar? Neden üç V olması lazım? Çünkü e, sıfırdan eksi ivmelenmiş, eksi ivmelenmiş, sıfıra gelmiş. Ondan sonra tekrardan e, ivmesi iki A'ya çıkmış. Pardon, ivmesi iki A'ya çıkmış. iki A'ya çıkmış. üç A'ya değil, iki A'ya çıkmış. İvmesi iki A'ya çıkmış. Şurası iki V olacak. iki A'ya çıktıysa iki V olacak. iki V'ye kadar değişmiş olacak. Şimdi yukarıda ne diyordu arkadaşlar? Yukarıda ne diyordu? Diyordu ki T kadar sürede yer değiştirmesi X'miş. O zaman yine kalemin yerini değiştirirsem şurayı bir kez daha açayım size ne demek istediği konusunda. Bakın T kadar sürede ivmesi V kadar değişmiş. Sonra hızı sabit. Sonra eksi yönde ivmelenmiş. Sonra da iki A ivmesiyle iki A ivmesiyle gitmiş. iki A ivmesi ne demek? Hızının iki V'ye gitmesi demek. Şuraya X dediyse arkadaşlar, şurası iki X. Hani hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Burası da X'tir. Şurası da X öğretmenim. bir V'ye T olduğunda şu alan, şuradaki üçgen alanı X ise iki V'ye gittiğinde burası da dört T. iki V'ye gittiğinde yine bir T. O zaman burası da iki X'tir. Toplam, toplam yer değiştirmesi X, üç X, dört X, altı X'tir. Toplam yer değiştirmesi altı X'tir arkadaşlar. Bu kadar. Evet, aşağıda yok herhalde. Şimdi başlangıçtaki hızının, şöyle resmini buraya alayım. Başlangıçtaki hızının büyüklüğü beş metre bölü saniye olan araba sabit ivmeyle hareket etmektedir. Başlangıçtan itibaren sürekli aynı yönde hareket eden arabanın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Arabanın son hızının büyüklüğü nedir demiş. Arkadaşlar on saniyede iki yüz metre gitmiş. Hemen hız zaman grafiğini çiziyoruz. Bütün sorularda arkadaşlar ben bilirsiniz. Ben grafikten çözeceğim. Zamanımız az olduğu için ben formülden değil de grafikten giderek işler. Şimdi ilk hızının büyüklüğü beşmiş. Başlangıç hızı beşmiş arkadaşlar. O zaman şuraya beş yazalım. Buradan başlayalım. Şurası sıfır olsun. Kalemin rengini değiştireyim. Mesela beşten itibaren dikkat ederseniz K ve C vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? K düzgün hızlananın konum zaman grafiği. C ise düzgün yavaşlayanın konum zaman grafiği. Bunun bir de K'sı vardı. Hatırladınız mı? Şöyle K vardı. Burası artı yönde düzgün hızlanan, burası eksi yönde düzgün hızlanan. Ama hızlanan. K olunca hızlanan. Yani şöyle K vardı ya. O zaman düzgün hızlanıyorsa beşten aşağı doğru gitmiş, on saniyeymiş. beşten başlamış. Son hızını bilmiyorum. Son hızını bilmiyorum. Yani buradaki hızı bilmiyorum. Buraya V diyelim. Buradaki hızını bilmiyorum. Ama aldığı yol dikkat ederseniz şurayı sileyim. K ve C'yi hatırladınız herhalde. K ve C'de burada K'ya benziyor. O yüzden eksi yönde düzgün hızlanan diyebiliriz. iki yüz metre gitmiş arkadaşlar. Eksi olması kafanızı karıştırmasın. Eksi yönde gittiğini gösterir sadece. Eksi metre diye bir şey olmaz arkadaşlar.
Şimdi iki yüz metre gitmiş, on saniyede gitmiş arkadaşlar. on saniyede iki yüz metre gitmiş. beşten başlamış, hızın nereye kadar çıktığını bilmiyoruz. Yani hız zaman grafiğinin altındaki alan, hani şu toplam alan iki yüz metreymiş. Toplam alan iki yüz metreymiş. Değil mi? Şurada bir dikdörtgen var. Şurası nasıl bulunur arkadaşlar? V eksi beş çarpı on bölü ikidir. Doğru mu arkadaşlar? Bu ikisinin on artı V eksi beştir iki yüz olacak. Ya öğretmenim şu eksi V değil mi? Eksi beş değil mi? Önemli değil. O sadece yolu gösteriyor. O çok önemli değil. Şurası elli. elliyi karşıya atarsanız burası yüz elli kalır. yüz elli kalır. Şurası on ile iki sadeleşir. beş, yirmi beşi karşıya atın. beş V eşittir yüz yetmiş metre bölü saniye çıkar. Son hızı otuz beşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ivmesini nasıl bulursunuz? İvme dediğiniz şey birim zamanda hızında meydana gelen değişikliktir. İvmeyi de şuraya yapın. Hızında meydana gelen değişikliktir. Peki hızı nereye gitmiş? beşten otuz beşe. O zaman hızındaki değişim otuz beş eksi beş. Peki kaç saniye geçmiş? on saniye geçmiş. Metre bölü saniye karedir arkadaşlar. Tamam. Şurası otuz beş olduğu için otuz beşten beşi çıkardınız. Onu da ona böldüğünüzde üç çıktı arkadaşlar. Üçüncü soruda böyle. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda arkadaşlar, dördüncü soruda yeterince yüksekten serbest bırakılan bir cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Arkadaşlar böyle soruları görüyorsanız, böyle soruları görüyorsanız lise müfredatında hız ya düzgün artar, ya düzgün azalır ya da sabit hızlı gider. Böyle hızın, hızın bu şekilde e, düzgün, e, düzgün azalmıyorsa, düzgün artmıyorsa, yani parabolik bir şekli varsa mutlaka bu hava ortamında serbest düşmeye bırakılan bir cismin hız zaman grafiğidir. Yani limit hıza ulaşan, gitgide hızlanıp limit hıza ulaşan bir cismin hız zaman grafiğidir bu. Çünkü dikkat edin, parabol. Parabol varsa mutlaka hava ortamında bırakılan ya da su ortamında da olabilir. Yani ortamda molekül vardır. Bıraktığınızda belli bir süre hızlanır. Daha sonra limit hıza ulaşarak düşer. Bu onun grafiğidir. Buna göre cismin eşit ve h kadar yer değiştirmeler yaparken geçen süreler T bir, T iki, T üç ise bu sürelerin büyüklük sıralaması nedir diyor. Şimdi bir cismi bırakıyorsunuz yukarıdan arkadaşlar. Şu kalemi diyelim. Kalemi bırakıyorsunuz yukarıdan. Kalemi bırakıyorsunuz yukarıdan. Önce hızlanıyor. Bir saniyede işte atıyorum beş metre gidiyor. Sonraki saniyelerde on beş metre gidiyor. Sonraki saniyelerde yirmi beş metre gidiyor. Yani her bir saniyede daha çok yol alıyor.
Ama burada diyor ki örneğin örneğin burası beş metre olsun. Hani bu bu beş metreyi daha uzun sürede alır. Yani uzun sürede alır. Uzun sürer. Ama şu biraz daha kısa alır. Bu beş metreyi daha kısa sürede alır. Mesela burası üç saniye ise burayı iki saniyede alır. Yani ikinci beş metre ikinci saniye, iki saniyede alır. Üçüncü beş metre bir saniyede alır. Mesela diyorum yani. Yani dolayısıyla gitgide hızlandığı için sonda en sondaki h h h ise en sondaki h'ı örneğin beş metreyi çok daha kısa sürede alır. Kısa sürer şurası. T üç en küçüktür. Pardon. birdir arkadaşlar. Şimdi diyor ki aynı cisim düşey yukarı doğru atılsaydı cismin hızının büyüklüğü yukarı yönde iki olduğu, yukarı yönde iki olduğu andaki ivmesinin büyüklüğü kaç V'dir? iki V olduğu diyecek arkadaşlar. Eksik zannedersen. Buraya V yazın. Buraya da iki V yazın. Buraya V yazın. Burası da iki V yazın. Yukarı yönde iki V olduğu anda ivmesinin büyüklüğü nedir diyor. Bunu isterseniz bir şekilde çizelim. Şimdi önce önce daha yukarı falan atılmazken bu cisim aşağı doğru atıldığı zaman, yani bırakıldığı zaman aşağı doğru bir arkadaşlar K karesi var değil mi? F direnç arkadaşlar. Bu ilk durumda. Bunu yazalım buraya. Bunu yazalım buraya. M G eşittir K kare olduğu anda cisim limit hıza ulaşmış. Doğru mu arkadaşlar? Bu burada kalsın. İkinci durumda yani cisim burada aşağı düşüyor. Durumda cismi yukarıya atıyorsun. Yukarıya attığında hızı iki V olduğunda diyor. Hızı iki V olduğundaki ivmesinin büyüklüğü nedir diyor. Şimdi yukarıya doğru iki V hızıyla atıldığında bu cismin yine yer çekiminden dolayı aşağı doğru bir M G'si vardır değil mi? Bu cismi aşağı doğru çeken bir M G'si vardır arkadaşlar. Doğru mu? Bir de bir de arkadaşlar yukarı atılıyorsa direnç kuvveti aşağı doğrudur. Her zaman direnç kuvveti yukarı doğru olacak diye bir kaydı yok. Direnç kuvveti daima harekete zıt yönlüdür. Dolayısıyla aşağı doğru düşen cisimlerde direnç kuvveti yukarı doğru, yukarı doğru atılan cisimlerde ise direnç kuvveti aşağı doğrudur. O yüzden buradaki direnç kuvveti aşağı doğrudur. Buradaki direnç kuvveti K kare formülümüze göre buradaki V yani e, hızı iki V olduğu andaki ivmesini soruyor. Buradaki hızı iki V'ymiş. Şimdi burada F net sıfırdı arkadaşlar. Herhangi bir kuvvet etki etmediği için burada ivmesi yoktu arkadaşlar. Yer çekimi ivmesi aşağı doğru çekiyordu ama o da direnç kuvvetiyle dengelendiği için burada ivme yoktu. Ama burada ivme var. Gitgide yavaşlayacak. O yüzden Newton'un ikinci yasası F eşittir M çarpı A dediğimizde F eşittir M çarpı A dediğimizde bu cismi yavaşlatan kimler var? Bir K kare. O da dört V'nin karesi. K çarpı A çarpı iki V'nin karesi dört V kareler. O da eşittir. Buradan M'leri git götürdüğümüzde arkadaşlar gider mi? Özür dilerim. M'ler gitmez.
Şimdi tekrar kalemi seçtim. Şimdi M G'ye K kare demiş. O zaman o zaman arkadaşlar dört, dört tane M G'de. bir M G de burada var. Eşittir M çarpı A'dan. Şimdi M'ler arkadaşlar beş G çıkar. Yani hızı yukarı doğru iki V olduğu anda cisme etki eden ivme beş G'dir. beş G ile yukarı doğru giderken negatif ivme, ivme kazanır ve yavaşlar. Negatif ivme ile yavaşlar. İvmesi beş G'dir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Direnç kuvveti cisim yukarı atılırken direnç kuvveti aşağı doğru olduğunu unutmayın. Evet, bir sonraki soru. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Şöyle alayım şunu. Evet. Şimdi birbirine doğru hareket eden K ve L araçlar arasındaki uzaklık dört yüz elli metre iken sürücüler aynı anda frene basıyor. İki araç on saniye sonra birbirlerine değ, de, değdiği anda duruyor. K aracın kaza olmuyor yani. K, K aracının ilk hızının büyüklüğü elli metre bölü saniye olduğuna göre L aracının ilk hızının büyüklüğü nedir? Arkadaşlar yine grafik çizeceğim arkadaşlar. Yine grafik çizeceğim. Ya öğretmenim şu grafikten de bulma geliyor arkadaşlar. Hız zaman grafiğini çiziyorum. Şurası hız zaman. Şimdi burayı artı yönde alayım. Kalem rengini değiştiriyorum. Şimdi elli ile başlamış, elli ile başlamış. Duruyormuş. En son dediği anda durmuşlar bak. Durmuşlar. Durduğuna göre hızı sıfıra gidecek değil mi arkadaşlar? Hızı sıfıra gidecek. Peki diğeri ne? V L ile başlıyor. V L ile başlıyor. O da duruyor. T süre sonra duruyor. T'yi vermiş mi? on saniye vermiş bize. Şurası on saniyeymiş. O zaman işimiz daha da kolay. Burası on saniyeymiş arkadaşlar. Ee, bize L hızını soruyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar, dikkat ederseniz buradaki grafiğin altında kalan alan, grafiğin altında kalan alan, yani şu alanla şu alanın toplamı bize dört yüz elliyi verecek arkadaşlar. Yani bu atıyorum buraya kadar gelsin. Bu da buraya kadar gelsin. İkisi çarpışmadan duruyor. Dolayısıyla bunların aldığı yolların toplamı dört yüz ellidir. Yani şu K yine şeyden, yani şurası elli çarpı bu K'nın, bu da L'nin arkadaşlar. yüz elli metre gitmiş. Şu ise şu ise V L çarpı beş tane V L. Bu ikisinin toplamı, bunu da şuraya yazayım. iki yüz elli metre artı yüz elli olmalı. Çünkü dört yüz elli metre yol alıyorlar. Dolayısıyla iki yüz elliyi karşıya atarsanız beştir kırk metre bölü saniye çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soru. Evet, geçiyorum. Altıncı soruya geçiyorum arkadaşlar. Altıncı soru şöyle. Doğrusal bir yolda bulunan K L P araçlarından K aracı durgundur. L aracı beş metre bölü saniye hızla, gördüğünüz gibi beş ile gidiyor. P aracı ise on metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızlarla şekildeki verilen yönlerde gidiyor. Bu da on ile sola doğru gidiyor. L de beş ile sola doğru gidiyor.
P aracı L'ye çarpmamak için minimum ivme ile yavaşlamaya başladığı anda arkadaki P aracı on ile geliyor. L'ye, L'de beş ile gittiği için çarpmamak için minimum ivme ile yavaşladığında buradaki minimum ivmenin altını çizin. Minimum ivme ile yavaşladığı başladığı anda, yavaşlamaya başladığı anda K aracı da sabit ivme ile hızlanıyor. Bu da hızlanıyor arkadaşlar. Bu da hızlanıyor. Hızlanıyor. Bu fren yapıyor, yavaşlıyor. Yavaşlıyor. K aracı L aracının ön ucu ile A B doğrultusu şurası. K aracı ile L aracı burada ön ucu A B doğrultusunda karşılaştığı anda P aracı L aracına ulaşmıştır. Yani L aracı buraya geldiğinde P aracı da L aracına ulaşmış arkadaşlar. Şu L, şu da P aracı ona ulaşmış. L aracının boyu iki metre olduğuna göre, şurası iki metre olduğuna göre K ve P araçların ivmelerin büyüklüğü nedir? Yani bunun ivmesi nedir? Şimdi soruyu anladıysanız şöyle bir toparlayayım. K aracı hızlanıyor. B'ye gelene kadar L aracı da B'ye geliyor sabit hızla. Ama P aracı önündeki L'yi görür görmez frene basıyor ve B noktasında duruyor arkadaşlar. İkisi de B noktasında duruyor, L ve P. Ama P L'nin önünde değil de arkasında duruyor. L'nin de boyu iki metreymiş. Şununla şurası on iki metre. Şu P ile ta burası on iki metre. K ile L arası da K ile L arası da altmış metreymiş. Tekrardan ben arkadaşlar grafik çizeceğim. Yine bana belki grafik grafik diyeceksiniz ama alışacaksınız arkadaşlar. Alışırsınız. Hiç merak etmeyin, alışırsınız. Şimdi şöyle bir grafik çiziyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indireyim. Biraz uzun çizeyim, biraz büyük çizeyim. Şöyle. Burası hız. Burası zaman. Hız zaman. Şöyle aşağı doğru ineyim. Şimdi bu artı yöne gitsin. Gitgide hızlansın. Kalemin rengini değiştiriyorum. Gitgide hızlansın arkadan. Süre vermiş mi? Süre vermemiş. Buraya T diyelim. K aracı en son nereye varmış hızını bilmiyoruz. V K bilmiyoruz. Bu K aracı. Sonra L aracı da ters yönde gidiyor ama sabit hızla gidiyor. L aracı sabit hızla gidiyor arkadaşlar. Bakın sabit hızla gidiyor L aracı. L aracı sabit hızla gidiyor. Hop, yine T kadar sürede geliyor. Şu A ile şey B noktasında kesişiyorlar. Ama hızı beş. Bunu biliyoruz. Sabit hızla gidiyor. Sonra P aracı da onla giderken <coughs> tabii aşağı çizmemin nedeni <coughs> sol tarafı eksi aldım. Sağ tarafı artı aldım. Hani eksi beş de diyebilirsiniz. Fark etmez. O sadece yönünü gösteriyor.
Diğeri de on. on nedir? beşin altındadır. onla gidiyor P aracı ama fren yapıyor. Fren yapıyor ve sıfıra gelmiyor arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Şurada minimum ivme diyor ya arkadaşlar. Minimum ivme demek L ile aynı hıza geldiği anda çarpmaz biliyorsunuz. Minimum ivme budur. Eğer biraz daha fazla yavaşlasa gidip e, şey, biraz daha yavaşlasa L'ye çarpmayacak ama biraz daha büyük bir e, hıza ulaşsa, mesela hızı altı olsa gidip çarpacak. Dolayısıyla minimum ivme ile yavaşlamak demek öndeki araçla aynı hıza ulaşmak demektir. Öndeki minimum ivme ile yavaşladığında öndeki aracın hızından daha büyük bir hıza ulaşmıyor. En e, fazla öndeki aracın hızına kadar yavaşlıyor. Öndeki aracın hızına kadar yavaşlıyor. Minimum e, hız o beş olarak alıyoruz. Minimum hızı beş olarak alıyoruz. Aksi halde daha büyük bir ivmeyle yavaşladığında yetişemeyecek. Daha küçük bir ivmeyle yavaşladığında gidip arkadan toslayacak. Vuracak yani. Dolayısıyla minimum ivme demek öndekine vurmadan öndekinin dibine kadar gelmesi demektir arkadaşlar. Bu. Yani hızını beşe kadar azaltıyor demektir. Şimdi gelelim soruya tekrardan. Açıklamadan sonra. K ve L araçların, P araçların ivmesini soruyor. Şimdi bunların altında kalan, grafiğin altında kalan alanlara bakalım arkadaşlar. Grafiğin altında kalan alanlara bakalım. Tekrar değiştiriyorum. Şimdi şuraya bakın. Şurası, şurası nedir arkadaşlar? Şuranın alanını yazıyorum. Evet. Şurası ne? beş çarpı T. Şurası ne arkadaşlar? on çarpı beş bölü ikide. Burası da yine yükseklik beş, taban alan T, beş çarpı T bölü iki dersen yine üçgen alanı olur. Şimdi şunun aldığı yolla, K'nın aldığı yolla, K'nın aldığı yol neresi? Şurası. Bakın K'nın aldığı yolla V K çarpı T bölü iki, K'nın aldığı yolla, L'nin aldığı yol, L'nin aldığı yol ne? beş T, L'nin aldığı yol toplamı altmış metre. Öyle değil mi? Şu kısım altmış metre bakın. Şu kısım altmış metre gördüğünüz gibi. K'nın aldığı yolla şu K, bu da L. Bakın bu L, şu K, şu da P. K'nın aldığı yol şurası, L'nin aldığı yol şu kısım beş T. İkisinin toplamı altmış metre olacak. Bu burada kalsın. Aynı zamanda aynı zamanda arkadaşlar L'nin, L'nin, P'nin ve K'nın aldığı toplam yol yetmiş metre. yetmiş iki değil arkadaşlar. Neden yetmiş metre? Çünkü P L'nin arkasına geliyor ve L'nin boyu, L aracının boyu iki metreymiş. O yüzden P'nin, L'nin ve K'nın aldığı yol, toplam aldığı yol yetmiş iki metre değil, yetmiş metre. Onu nasıl yapacağız? Bakın P'nin aldığı yol burada. beş çarpı T bölü iki artı artı K'nın şurada grafikten görüyoruz. Artı L'nin aldığı yol şurası beş T.
Eşittir yetmiş metre. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şu kısmı, şu kısmı ne diyoruz? altmış metreymiş. O zaman, o zaman şu kısım gördüğümüz çarpı T bölü iki artı altmış eşittir yetmişten. Buradan altmışı karşıya atarsanız on, yirmi olur. T eşittir dört saniye olur arkadaşlar. Ama bana bunu sormuyor. Ama burada işi bitirdik yani. İşi bayağı bir çözdük. E, T'yi buluyorsak arkadaşlar, T'yi bulduysak kalemin rengini değiştireyim tekrardan. İşimiz kolaylaştı. Şunun ivmesi ne olur arkadaşlar? A K'nın ivmesi. Karşı, e, önce V K'yı bulalım isterseniz. V K'yı bulalım. V K'yı bulalım sonra. Şimdi T'yi şey bulduysak o zaman şurası kaç metre olur arkadaşlar? beş çarpı T ne olur? Hani bununla bunun toplamı altmış metreydi ya. K ile L'nin toplamı altmış metreydi. O zaman burası yirmi ise şuranda kırk metre olması lazım. Toplam altmış metre olabilmesi için. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsanız, içler dışlar çarpımı yaparsanız V K çarpı T kaçtı? dört bölü iki eşittir kırktan, kırktan yirmi çıkıyor. yirmi metre bölü saniye çıkıyor. Yani burası yirmi metre bölü saniye çıkıyor. Biraz aşağı mı gelsem neyse. O zaman A K eşittir. Hani ivme dediğim zaman hız değişimi ne oluyor? Sıfırdan yirmiye çıkmış. O zaman yirmi bölü saniye kare. <coughs> Peki L'ninkini nasıl yapacaksınız? Şey, P'ninkini nasıl yapacaksınız? P'nin ivmesine hızı beşten ona çıkmış. Son hız eksi hıza diyebilirsiniz. İlk hız ya fark etmez yani. Son hız eksi hız eksi yani e, eksi on eksi beş demez hiç önemli değil arkadaşlar. Bölü zaman beş bölü dört metre bölü saniye kare çıkar. Tabii P azalan ivmedir, eksidir. K ise artan ivmedir. Artıdır. O ayrı bir mevzu. O çok önemli değil arkadaşlar. Bu soru da bu şekilde arkadaşlar. Yedinci soru. Aşağıda yok herhalde. Yukarıya geçelim. Geçelim. Şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar. <clears throat> Aynı ortamda bulunan aynı maddede yapılmış içi dolu K ve L kürelerin yarıçapları R ve iki R'dir. Kütleleri dokuz M ve bir M'dir. Yazmış zaten arkadaşlar. dokuz M'ye M, R'ye iki R. Küreler limit hızına ulaşabilecekleri eşit yükseklikten, altını çizin arkadaşlar, eşit yükseklikten ve aynı anda bırakıldıklarında hangi küre yere daha önce düşer diyor arkadaşlar. Şimdi hangi küre yere daha önce düştüğünü bulabilmek için burada dikkat ederseniz hava sürtünmesinin aynı ortamda bulunan aynı maddede yapılmış. Evet, hava sürtünmesinden bahsediyor mu arkadaşlar burada? Bahsetmiyor ama limit hızdan bahsediyor. Demek ki burada hava var arkadaşlar. Limit hızdan bahsediyorsa burada hava var arkadaşlar. Dolayısıyla biz hangisi daha önce, hangisi daha önce düşer, hangisi daha sonra düşer bulabilmek için biz önce limit hızlarına bakmamız lazım. Limit hıza erken ulaşan, limit hıza erken ulaşan geç düşer. Limit hıza geç ulaşan Daha erken düşer. Neden? Limit hıza bir an önce ulaşırsa artık hızlanmayı durdurur. Hızlanmayı durdurduğu için artık o hızla yavaş yavaş süzüle süzüle düşer. Ama limit hıza geç ulaşırsa daha aşağılarda ulaşır limit hıza. Dolayısıyla daha aşağılarda ulaştığı için daha önce düşer. Limit hıza geç ulaşan daha önce düşer diyoruz arkadaşlar. Bunların limit hızına bakalım. Aşağı doğru neyi vardı arkadaşlar? Ağırlık eşittir dokuz M G. O da K kare. Bunlar birbirine eşit olduğu anda limit hıza ulaşıyordu. Buradaki limit hıza K diyelim. Buraya gelelim. Burada M çarpı G, ağır direnç kuvvetine de K çarpı A çarpı V L'nin karesi diyelim. Şimdi A burada düşme yüzeyinin, havayla temas eden yüzeyinin, düşme esnasında havayla temas eden yüzeyinin en büyük alanıdır. Dolayısıyla bir kürede, bir kürede düşme yüzeyinin en büyük alanı şurası pi r karedir arkadaşlar. En büyük alanı şu kısım r karedir. Şunun ise düşme esnasında, düşme esnasında M iki R'nin karesidir. Düşme esnasında en büyük yüzey alanı T çarpı iki R'nin karesidir. Bunları yerine koyalım isterseniz. Bunları yerine koyalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. K çarpı pi r kare dokuz M G. Şurası ise K çarpı dört pi r kare çarpı V L'nin karesi eşitlerini bulalım. Kalemin rengini değiştireyim. K'lar gider, P'ler gider, R kareler gider, M G'ler gider. Buradan kareleri tabii. Burada dört kaldı, burada dokuz kaldı. O dördü karşıya atalım. dokuz çarpı dört olur. Karşıya atarsak. L altı ya da altı bölü bir çıkar. Şimdi bu ne demek? K daha geç limit hıza ulaşmış. L ise daha erken limit hıza ulaşmış. Öyle yazabilirsiniz bakın. Erken de daha hızlanmamış. Ulaşmamış. Ulaşmış ve erkenden limit hıza ulaşmış ve artık hızlanmadan bir ile aşağı doğru limit hıza ulaşmış. Geç limit hıza ulaşmış. Limit hıza ulaşmış. Yani bu daha erken düşer. Erken düşer. Dolayısıyla L de daha geç düşer arkadaşlar. Bu kadar. Herhalde bir soru daha var. Bir soru daha var. Evet, burada da diyor ki hava direncinin ihmal edildiği ortamda K ve L cisimleri şekildeki gibi aynı düzlemdedir. Aynı düşey doğrultudadır. K cismi otuz metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla aşağıya, L cismi ise altmış metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yukarıya doğru aynı anda atılıyor diyor. Cisimler iki saniye sonra çarpıştığına göre atıldıkları anda aralarındaki uzaklık nedir diyor. Şimdi iki saniye sonra çarpışıyorsa arkadaşlar, hani şöyle bir şey var arkadaşlar. Aşağı doğru düşen cisimlerde, hani bu cisim için konuşalım. Bu cisim için konuşalım. Hani burada ise burada ise H, bu da hızlanıyor. O yüzden o yüzden bu birinci saniyede arkadaşlar, birinci saniyede otuz, şurası hani otuz çarpı bir, otuz, beş çarpı bir de beş eder. Birinci saniyede içinde, ikinci saniyenin içinde hani on, on artıyorduk ya arkadaşlar, beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye. Burada da birinci saniyede otuz beş düşüyor, ikinci saniyede kırk beş. Üçüncü saniye olsaydı elli beş, dördüncü saniye olsaydı altmış beş olurdu. Ama bize iki saniye sonra çarpışıyor diyor. O yüzden burada duralım. Bu buraya kadar gelsin. Hop buraya kadar gelsin. Toplamı ne yapar bunun? Toplamı şurası. Peki bu ne? altmış, bir kızı altmış, altmış çarpı bir altmış. beş t kare, birin karesi bir. beşten çıkardığınızda birinci saniyede arkadaşlar beş metre çıkar. Yani ikinci saniyede on eksilteceğiz. Burada on arttırıyorduk. Burada on eksilteceğiz. kırk beş metre çıkar. İkinci saniyede bu kadar. Başka yok. Dolayısıyla şu kısım ne olacak toplam? Çıkıyor ve güm kafa kafaya çarpışıyor. Bu yüz metre çıkıyor. Bu seksen metre düşüyor. Dolayısıyla aralarındaki uzaklık arkadaşlar. Bu kadar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.